Arkadaşlar, bugün Sarısu'dayız. Muşteba Bey'in evine Water Platinum Maxi Premium cihazımızın montajını yaptık. Cihazımız 5 aşamadan oluşuyor. Komple NSF Water Quality sertifikalına sahip premium filtreler kullanıyoruz. Kullandığımız filtreler normalde kömür bazlı ama Maxi Premium cihazımızda kullandığımız kaç karbon ve blok karbonda kokonat bazlı. Post karbonumuz mineralize bir post karbon kullanıyoruz gene. NSF Water Quality ve FDA sertifikalı. Cihazımız içinde NSF'li 3.2 antibakteriyel çelik tankımız var. Gördüğünüz gibi kendine ait lüks bir musluğu var. Kapandıktan sonraki durumu da böyle tamamen kapalı ve kombine bir cihaz. Ailemize Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.